Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Pioneer DEH-2300UB serisi teybimiz var elimizde. Açma kapama tuşu çalışmıyor zannediyordum ben. İnternetten başka teyplerden yola çıkarak o konuma getirmenin yollarını arıyordum. Bulamadım. En sonunda ben kendim buldum. Şimdi göstereyim kısaca. USB, AUX, Tuner, USB örnek veriyorum. Buraya bastığım zaman uzun da bassam kapatmıyordu. Şu anda kapanıyor. Herhangi bir sorun yok. Şu SRC off tuşu var. Oraya uzun da bassam kapanmıyordu. Ben bozuk zannediyordum. Bunu bulmamın yolu da şu iki tuş var. Benimkiler silik olduğu için görünmüyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Kırmızı yanan iki tuş. Bunlara uzun bastım. Orada bir yazılar çıktı. Kapandı, açıldı teyip. Şimdi düzeldi. İstediğim şekle geldi. Tuş açıp kapanıyor. Herhangi bir sorun yok. Basıyorum, kapanıyor. Basıyorum. Çalışıyor. Videonun gerekli olduğunu düşünüyorum. İnşallah birisine yardımcı olabiliriz. Hayırlı akşamlar herkese.
Bir vurunca aşk, sanki kalbim her gün.